Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Ranch Simulator'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bundan önceki bölümde şu ahır yapmıştık. Ben video dışında bu ahırı biraz temizledim. Ayrıca de 30 tane de yumurta çıkardım buradan. Burada şu anlık pek de bir şey yapacağımız bir şey yok. Ama ve lakin burada çok fazla malzemelerimiz olmaya başladı. Ondan dolayı bir tane küçük bir depo tarzı bir şey yapmak istiyorum. Ayrıca domuzlarımız bir yerden büyümeye devam ediyor. Suları, yemleri falan var. Ne yapıyorsun aslan parçası? Sen bir hamile olan. Ha, şu hayvan da hamile. İnşallah doğuracak diyelim. Şimdi aklımdaki şey şu. Bu bölüm için şöyle bir şey düşündüm. İlk başta gideriz, birazcık av yaparız. Ondan sonra bu bölümde av da yapabiliriz aslında da. Ama av yapmak istemiyorum da bir ara. Şimdi o zaman bu bölümde dediğim gibi şey yapalım. Ay. Şu bölgeye güzel bir yer yapalım. Nasıl bir şey olsun biliyor musunuz? 2, 3. Şöyle 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şu kadarlık alan yeterli. Ben hemen şöyle dolduralım. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Like'larınız biliyorsunuz ki çok önemli. Çünkü like önemli yani, var. Bir şey yok. Önemli olması yeterli. Like at onun için bebeğim. Ama bu arada odunlarımız yetecek mi onu çok merak ediyorum. O kadar sabahtan beri odun kestim çünkü vallahi yoruldum. Bir de büyük makine alamadık, paramız yok. Bu arada ben römork aldım. Bu şunları toplayan römorklardan. Onu da söyleyeyim. Video dışında aldım. Çünkü bana lazımdı. Çünkü bir sürü odun kesmem lazımdı ve ben videoda bunların hepsini yapmak istemedim tabii ki de. Çünkü sonuç olarak bunu izleyen kişiler sıkılmasın diye. Çünkü akşama kadar bu böyle deli gibi konuşuyor gibi hissediyorum kendimi. Onun için çok sıkıntılı hissediyorum. Neden acaba? Bu arada buraya şey falan da yapmamız lazım şimdi. Şimdi ilk önce şöyle ne yapalım? Bak şimdi hem tasarruf sağlamak için 3 tane kalas, 3 kalas zımbırtıdan yapalım. Bak, hem maddiyata önem veriyoruz hem de biçime. Evet.
Ondan sonra şöyle. Şimdi buraya başka bir rampa yapabiliriz. Nerede bakayım? Rampa, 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 rampa. Şurada da rampamız olur. Buraya koyuluyor mu? Buraya da koyuluyor. Ama burası bizim şeyimiz değil. Şimdi hemencik şunlara da şey yapalım. Benim anlamadım. Bu daha fazla kalas lan. Nasıl böyle oluyor? Ben onu anlamıyorum. Çok saçma değil mi? Yani sonuç olarak koskoca bir tane bölge yapıyorsun bundan. Bununla şu kadarcık şey yapıyorsun. Çok saçma. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Kalas fazla kullanıyorsun ya, onlar olabilir. Neyse, yapacak bir şey yok. Kader planı. Urfa bir yana gider, Antep bir yana gider, Zülüf gerdana düşer, Zülüf gerdana düşer, vay. Şimdi şunu da şuraya takalım. Şimdi aklımdaki şey şu. Üstünü şu anlık yapmayacağım. Ya da yapsam mı? Hadi gel yapalım. Normalde yapmayacaktım ama sonra olmazsa kırarız. Üst kat istiyorum. Yani üst kat yapmayacağım zaten. Üç kalas. Bir de buraya da bayağı gidecek. Ya inşallah yeter ya. Yetmesini istiyorum kardeş. Yani en öndeki iki taneyi şey mi yapsak? Bir dakika. Olabilir bu arada. En öndeki sırayı yok edebiliriz mesela. Evet. Evet. Şimdi böyle olursa daha güzel olabilir, bilmiyorum ama deneyeceğiz işte. Şimdi içeriye şey döşememiz lazım bizim. Nerede bu dolap mı? Seracılık. Bu biraz daha dekorasyon herhalde. Aa, şundan alacağız. Şimdi bu raflardan.
Şöyle. Şuraya iki tane koyalım bundan. Ondan sonra dolap var mı? Dolap üst tarafta mıydı? Dolaba bunlara gerek yok. Lamba yaparız. Şöyle. Bir buraya. Evet şöyle. Bunu da çevir. Başka yani şu an bunlardan fazla zaten başka bir şey yapamayız de. Ha, bak bak şimdi bak. Şimdi şöyle yaparsak daha uyguna denk gelecek. Böyle daha uyguna denk gelecek. Mantıklı. Şimdi bu 12 kalarsa oluyorsa bundan şöyle bir tane yapsak şimdilik. Odunlu ayrı da tutabiliriz aslında da. Bilmiyorum. Odunlu değişik bir şey de yapabiliriz. Hatta odunlu şuraya da yapabiliriz. Evet. Şöyle. Evet şöyle. Şimdi bize neler lazım? Biraz kalas lazım. Şimdi kalas hızlı bitirebileceklerimizi, metale ihtiyacımız olmayanları, şunu yani yapalım. O ikisi çok da önemli değil çünkü. Ondan sonra böyle iki tanesini de yapalım. Işıklarımız da tamam olsun. Ve evet şimdi bu lambalardan şuraya da atalım iki tane. Evet.
Okey. Şu an için herhalde yeterli. Şu dolabı yaparsak iyi olur diyecektim ama 8, 16, 2 tane zaten 16 tane çıkıyor. Ama bizde sadece bir tane var. Tamam neyse. Burayı bitiririz zaten. Çok da şey değil. <clears throat> Çok da önemli değil. Ama şimdi oy oy. Şimdi şu an şey yapmak istemiyorum. Onun kasmak istemiyorum. Yoksa normalde istesem şu an yapardım. Şimdi aslında av her türlü yaparız. Orada parayı vururuz. Onun için diyorum ki gidelim şey yapalım. Kalas toplayalım. Evet. Evet şimdi. Şimdi 10 tane metal alacağız. 4 tane oraya. Ondan sonra başka da 5 tane. 5 tanesi oraya her türlü gidecek. Sıkıntı yok. Ondan sonra şu anda bir 5 tane falan da zaten orada var. Normal şeyimiz. Şimdi ek olarak ne yapabiliriz? Şimdi metal aldık. Neyse şunları da alalım ya. Üşendim şu an yapmaya. Zaten fazla bir şey almadık. 3 parça. Yani şu an beynimde kurmaya çalışıyorum. Nasıl bir şey yapsak diye. Çünkü çiftliği bir düzenli hale getirmemiz lazım. Düzen olması lazım. Onu düşünüyordum ama şu anda da çok şey değil yani. Aklıma pek bir şey gelmiyor ama ufak tefek bir şeyler de var diyebiliriz. Şöyle. Peki daha iyi geliyordur diye düşünüyorum ses. Normalinden.
Şöyle. Evet. Urfalıyam, azanın Urfalıyam. Güzelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Böyle. Evet, ikinciyi de en azından bir tane odunluk yaparız. Odunluğumuzu bitiririz. Şimdi şu aradaki demirleri de alalım. Bir tane mi varmış lan orada? Yani para ödemiyoruz ya sonuç olarak. Şimdi bunlara bir de odun mu keseyim ben? Neyse keseriz. Ama bu arada mantıklıymış ha. Burayı iyi ki yapmışız. Çünkü şu an bak. Şöyle şu odunluğu yaptık. Şu su zımbırtılarını oraya koyarız. Nereye koyalım hatta? Su zımbırtılarını buraya koyalım. Bu depo bize fazlasıyla şimdilik yeter. Şöyle. Şimdi şöyle. Hadi lan öl artık. Hadi bakalım yıkıl. Ya bu yıkılma şeylerden nefret ediyorum. Ya kıramıyoruz ya. Ondan dolayı diyorum bu arada. Tam bir gıcık bir ürün eşya ya. Öyle.
Hayır. Hadi artık kırıl. Lan yıkıl o zaman. Şaka mısın ya? En sevmediğim şeydir ha. Hadi yıkıl. Ananı. Yıkıl artık. Gıcık etti beni ya. Hadi lan. Allah belanızı versin değil mi? 2 saattir şunu yapmaya çalışıyorum ha. Evet. Bunu ilk olarak yapmama gerek yoktu diye düşünüyorum. Evet. Şimdi burası gayet işimizi görecek bir şekilde. Bu da kendi halinde takılsın. Okey, bunlar takılıyor şu anda. Şu an bakalım. Şimdi domuzlarımıza bakmamız lazım. Domuzların ölmemesi lazım çünkü. Ondan sonra zaten bölümün sonuna gelebiliriz. Evet, şimdi yemekleri, suları, yemekleri idare eder. Ama ben bölüm sonrasında para kazanmam lazım. <clears throat> Video 18 dakika olmuş. O zaman videonun sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.